Selam arkadaşlar. Bugün benimle birlikte normal bir Murder Mystery oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Normal bir günüm. Normal bir oyunum. Bakalım nasıl geçecek. Hadi izleyelim de görelim.
Şimdi ilk turdayız. Masum olduk. Tamam. İyi. Şimdi bakalım. Bu harita eğlenceli ama kaldırılacak. Ve Cadılar Bayramı güncellemesi çok güzel olur. Kesin umarım inşallah.
Umarım. Şerif öldü. Tabancasını aldılar mı acaba? Ben alayım. Ne olur.
<gasps> Bu kızdan şüpheleniyorum diyecektim. Allah bismillah.
Nasıl geçeceğim? Kız ne yaşıyor? Orada tabanca mı var? Dışarıdan geçsem mi? Öyle bir akıllılık yapmaya çalışayım mı? Şimdi zor.
Yakalayayım da. <gasps> Takımlar!
Yo, değiller. Bir dakika, burada tabanca yok ki. Ay Allah'ım ya.
Tamam. Bu arada Şerif'in ölme sesi geldi. Ama Şerif yok. Aa, tabanca bunda. Hayır.
Masumları yani. Ya tur bitti ya. Tabancayı alan. Ay ne becerdiyse artık.